GündoğmuşHırdavat Anonim Şirketi olarak yarım asırlık mesleki tecrübemizle birçok sektöre 20 bine yakın ürün çeşidimizle hırdavat, teknik hırdavat, nalburiye, yapı kimyasalları, iş güvenliği ekipmanları, elektrikli el aletleri, aksesuarları, bağlantı ekipmanları, yük kaldırma ve taşıma araçları kategorilerinde hizmet vermekteyiz. 2018 yılında genişleyen ürün portföyümüzle 2000'in üzerinde aktif müşterimize en hızlı ve en kaliteli hizmeti sunabilmek için İzmir Torbalı'da 10.000 metrekare kapalı alana sahip yeni lojistik merkezimizin inşasını kısa sürede tamamlayarak tüm faaliyetlerimizi buradan yönetmeye başladık. Dijitalleşmenin geleceğin dünyasında yer almayı hedefleyen tüm sektörler için önemli bir zorunluluk olacağını çok önceden analiz etmiş bir şirket olarak teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyor, dijital altyapımızı güçlü ve güncel tutuyoruz. 2015 yılında kullanıma açtığımız B2B sistemimizi 2019 yılında geliştirerek müşterilerimizin ulaşmak istediği teknik bilgi, ürün görseli ve sonucunda oluşacak sipariş sürecini 7/24 kesintisiz hale getirdik. 2020 yılının sonunda tüm hazırlık süreçleri tamamlanan yeni nesil akıllı depo yönetimi sistemimiz 2021 yılı itibarıyla faaliyete geçmiştir. Hayata geçirilmiş olan tüm teknolojik yatırımlarımızla lojistik operasyon işlemlerinin hızlanmasını ve kalitesinin artırılmasını hedefliyoruz. Gündoğmuş ailesi olarak profesyonel pazarlama lojistik ekibimizle 18 araçlık filomuzla durmadan en iyi hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Yılda yaklaşık 2 milyon kilometre yol kat ediyor, Türkiye çapında 25 il ve ilçelerine ürünlerimizi kesintisiz olarak ulaştırıyoruz. Ayrıca inşaat ve turizm alanlarındaki yatırımlarımız da hızla sürmektedir. GündoğmuşHırdavat Anonim Şirketi olarak hayatın içindeyiz.